Herkese merhabalar. Bugün sizlerle içli köfte yapacağız. Tenceremizi bir miktar sıvı yağ alıp ardından doğramış olduğumuz 2 büyük soğanımızı tencereye ilave edelim ve bir güzel kavuralım. Kavrulmuş olan soğanlarımıza 250 gram kıymamızı ilave edelim ve kıymamızı da bir güzel kavuralım. Kıymamız kavrulduktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber ilave edip bir güzel karıştıralım ve soğumaya alalım. Kıymamız soğuduktan sonra bir tutam ince kıyılmış maydanozu ilave edelim ve ardından 1 su bardağı dövülmüş cevizimizi de ilave edip bir güzel karıştıralım. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geldi. Küçük bir tencereye 2 su bardağı köftelik bulgurumuzu alalım. Ve üzerine 2 su bardağı kaynamış su ilave edelim. Ve bulgurların şişmesi için birazcık dinlendirelim. Şişen bulgurlarımızı büyük bir tepsiye aktaralım. Bulgurlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Ardından bir yemek kaşığı dolusu biber salçası, acı biber salçası ilave edelim ve güzelce yedirelim. Daha sonra bir su bardağı un ilave edelim ve 2 küçük yumurta ilave edelim. Yumurtalarımız büyükse bir adet de yeterli gelecektir. Bu karışımı güzelce yoğuralım. Ardından bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı pul biber ilave edelim. 15-20 dakika iyice yoğuralım. Ben iç harcımıza kimyon atmayı unutmuştum. Şimdi onu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar kimyon ilave edip güzelce karıştıralım.
Evet, hamurumuzdan yaklaşık mandalina büyüklüğünde bir parça alalım. Ve elimizde gördüğünüz gibi şekil verelim. Mutlaka su kullanalım ki elimize yapışmasın. Parmaklarımızın yardımıyla içini güzelce açalım. Evet, köftemizi açtık. İçerisine iç harcımızdan güzelce dolduralım. Ve videoda gördüğünüz gibi kapatalım. Ve köfte formuna getirelim. Bütün hamurumuzu bu şekilde hazırlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, köftelerimiz hazır. Kızartmak için tenceremize bir miktar sıvı yağ alalım ve yağımızın kızgın olduğundan emin olduktan sonra köftelerimizi içerisine koyalım. Sürekli karıştırmayalım. Ara ara karıştırıp kızarmalarını bekleyelim. Kızarmış olan köftelerimizi servis tabağına alalım. Ve bütün köftelerimizi bu şekilde kızartalım. Tarife tamamen uyarsanız gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çatlama olmayacaktır köftelerde. Evet, köftelerimiz hazır. Sizler için bir tanesini keseceğim. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdiden herkese afiyet olsun.